Seninle sevişirken yalnızca tenini değil, günahı da sardım kollarıma. Öyle bir geceydi ki o içimdeki bütün karanlıklar bir tek çığlıkla aydınlandı. Dokun bana. Ama o dokunuş bir şefkat değil, bir cezanın başlangıcıydı. Çünkü ben seni arzularken kendime ihanet ettiğimi biliyordum. Ve bunu istemek, işte asıl suç buydu. Aşktan önce sana dokundum çünkü aşk bekler. Ama arzunun sabrı yoktur ve ben o sabırsızlıkta kendime benzediğimi gördüm. Yaralı, eksik, mahcup. Aşktan önce sana dokundum çünkü aşk bekler. Ama arzunun sabrı yoktur ve ben o sabırsızlıkta kendime benzediğimi gördüm. Yaralı, eksik, mahcup. Senin teninle birleşmek bir dua değil, itiraf oldu bana. Kalbinin üstüne başımı koyduğumda orada ritim değil, bir öfke çarpıyordu ve ben o öfkeyi seviyordum çünkü bana da benziyordu. Sen bana cennetini değil, cehennemini açtın ve ben orada kendimi ilk kez evimde hissettim. Şimdi aşk nerede ağlasın, hangi dudakta sussun? Sevişmek haz değil, bir itiraftan zevk değil, bir günah ortağı ve aşk kurtuluş değil, sonsuz bir sorgulama. Aşktan önce sana dokundum çünkü aşk bekler. Ama arzunun sabrı yoktur ve ben o sabırsızlıkta kendime benzediğimi gördüm. Yaralı, eksik, mahcup. Aşktan önce sana dokundum çünkü aşk bekler. Ama arzunun sabrı yoktur ve ben o sabırsızlıkta kendime benzediğimi gördüm. Yaralı, eksik, mahcup.